Selam arkadaşlar. Bugün 12 tane burç için tavsiye mesajları çekeceğiz. 12 tane olduğu için arkadaşlar sadece tavsiye mesajları bu videoda olacak. Bir de ruh hayvanlarımıza bakacağız. Bu kartlardan, yani tek bir tane tavsiye mesajı değil. İnşallah zamanı ayarlarız arkadaşlar. Bu arada hepinizin bayramını kutluyorum. Umarım huzurlu ve mutlu geçiyordur. O zaman başlayalım. Şimdi Başak'a geçiyoruz. Başak, Terazi, Akrep, Yay, Oğlak, Kova ve Balık. Evet, şimdi Başaklar burada mısınız? Sevgili Başaklar. Evet, yine sevgili dedim. Ah, ben diyor muydum hep ya sevgili? Bilmiyorum. Bir yerden dilime takılmış gibi ya. Neyse. Konumuz bu değil. Bakalım Başak'a tavsiyeler ne olacak? Başak Burcu ya da erkeği zamansız zaman için kayıtlıdır bu video. İstediğiniz zaman açıp dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Topluca da dinleyebilirsiniz. Bana mesajlar ne olabilir, ne gelebilir diye. Buradaki toplam mesajları üzerinize alabilirsiniz arkadaşlar. İlk kartları çekesim geldi. Size de şey çıktı arkadaşlar. Geyik. Ren geyiği. Aslında normal toprak burcusunuz çünkü. Neden böyle diyorum biliyor musunuz? Çünkü toprakla bağlarınız kuvvetli sizin. Başağın, oğlağın, boğanın. Başını gökyüzüne kaldır ve aklının yıldızlara ulaşmasını sağla. İzin ver bunu diyor. Ayaklarını diyor toprağa bağlı tut. Antik, nasıl desem, atalarından gelen o ruha kulak ver diyor arkadaşlar. Bu şekilde daha çok bilgi edinebileceksin diyor. Melek kartlarından Ariel dörtlüsü çıktı. Vermek almaktır da değişime direnmek, para biriktirmek veya harcamakta aşırıya kaçmak. Arkadaşlar bu aralar biraz fazla para harcıyor olabilirsiniz. Dikkatli olun.
Harcamalarınıza dikkat edin dedi. Çarçur etmeyin paranızı. Birazcık birikim yapabilirsiniz. Gerçi siz bence birikim yapıyorsunuzdur ama belki bu dönem birazcık fazla aşırıya kaçmış olabilirsiniz arkadaşlar. Aa, size de dinarların onlusu geldi. Çünkü arkadaşlar sizi güzel bir hayat bekliyor. Bolluk ve bereket içerisinde. Öyle görünüyor, ben demiyorum. Şu anda da öyle olabilir. Döndü arkadaşlar size de. Bu yaşam döngüsü içerisinde bir diyor eğitimdesin, bir gelişme sürecindesin diyor arkadaşlar size. Ömür boyu bir şeydesin diyor yani, sınavdasın. Bakış açını değiştir, farklı yollar dene. Büyük ihtimalle bu ekonomik konuda olabilir. Hani yatırım yapmak olabilir, şey olabilir. Çünkü burada çok aşk göremedim yani ben. Konumuz sizde bence aşk değil, maddiyat. Son olarak şu kartlarınızı açıyorum arkadaşlar. Nasıl istiyorsan bunu onurlandırıyorum diyor arkadaşlar. Evet, istediğinizi hissedin. Ne hissetmek istiyorsanız onu onurlandırıyorum diyor. Yani onu gerçekleştiriyorum diyor arkadaşlar. Evet, güzeldi mesajlarınız Başak Burçları. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.